Nedir o?
Jara gece ağı sihri yapıyor.
Gabber'ı buradan götürelim. Daryl, sen gözcü kal.
Tamam.
Geliyorum, geliyorum. Ah, burası gerçekten çok soğukmuş. Hava kontrolümün işe yarayacağını biliyordum.
Sakın esneme. Gök gürültüsünün faydası olmaz.
Jara bizi zayıflatmak için soğuğu kullanıyor. Ama başka bir şey daha var.
Ha? Çığ! Dağ üstümüze yıkıyor.
Komodoları getir. Buradan gitmeliyiz hemen.
Çizimleri bırakamayız. Amphibrand'i kurtarmanın anahtarı onlar.
Jara'yı durdurabilir misin?
Güçlü bir zehir kullanıyor. Bir kulipariyi öldürecek kadar güçlü. Ama yeterli zamanla onu...
Zamanımız yok. Dingo.
Gidemeyiz, hayır.
Onu hemen dağa çıkar.
Aa, hayır, bu yapma diyorum Dingo.
Hayır. Hayır dur. Lütfen. Lütfen. Lütfen yardım edin.
Dansı bırak da koşmaya başla.
İndir beni seni koca kötü kurbağa. Sadece birazcık kar işte.
Daryl çabuk.
Babamın çizimleri.
Daryl. Kimseyi geride bırakamayız.
Ne? Ah. Ah. Dikkat et.
Benim peşimde değil. Daryl atla koş.
Yaralısın sen.
Sakın başkasına söyleme.
Ben şifacıyım Burnu. Gece ağ zehriyle dolaşmana izin veremem.
Bir bandaj yap yeter. Ben iyiyim.
İyi değilsin sen, iyi değilsin.
Ne oldu?
Ee, yok bir şey. Sadece çizimleri kaybettik.
Gökkuşağı yılanının rehberliğini kaybettik. Bilgeliği dağın altına gömüldü. Artık asla bulamayız.
Denemek zorundayız. Başka bir giriş yolu olmalı.
Geçen sefer yılanın yardımı olmadan Jara'yı yendik.
Onu yemedik, sadece yavaşlattık ama her gün güçleniyor. Artık eve dönmekten başka yapacak bir şey yok.
Babam gökkuşağı yılanına inanıyordu. Ve ben de ikisinden de vazgeçmem. Başka bir giriş yolu mutlaka olmalı.
Geri dönmek zorundayız Darel. Dinlenip iyileşmemiz gerekiyor.
Mağaraya girmenin başka yolu yok.
Darel aramaya devam etmeliyiz diyorsa etmeliyiz. Darel, ya Amphiblad'in bize ihtiyacı olursa?
Ben yılana inanıyorum.
Mesele o mu yoksa baban mı?
Burada olduğunu, yardım etmek istediğini biliyorum. Bize bir şey söylemeye, yolu göstermeye çalışıyor. Asla vazgeçmeyeceğim. Yapamam.
Buna mecbur değilsin.